Beyler bir kuyumcuya geldik şimdi. Geç abi.
İzliyorum lan amına koyayım.
Mühimmatlarımız burada.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm beyler.
Berkay kardeş nasılsın ya?
Şu bizim borcu halledelim istersen ya.
Bizim bir şey vardı.
Ne borcu?
Tahsilat vardı bizim birader.
Nasıl bir tahsilat? Amına.
Beyefendi çakmağınızı düşürdünüz. Allah Allah. Pardon, çakmağınız var mıydı?
Çaycı Hüseyin ölmüş.
Abi Corsa C kara tampon var mıydı?
Sikeyim.
Domino's pizza. Lahmacun kalmadı. Günaydın.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Sağ ol abi.
Harbi rüyalarımı saçma.
Abi R6'nın dişi seti var mıydı?
Tabii efendim. Mustafa ekmekleri aldım kardeşim. Aynen.
Sağ ol abi.
Akşam masaya kur. Babana selam söyle.
Ready?
<laughs> Güzel yapmışlar lan.
Neyse bir de ELRAEN, bir Twitch'çi bir tane ELRAEN var, şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor izliyor falan. <laughs> Göbeği klavyeye değiyor.
Ya çok boş yapıyor bu kız. Benim gibi bir erkek bulabilirsen hani belki o zaman olur.
Aa bisiklet 3 tekerli la. Yani 3 tekerli olmasa şaşırmadım da drift için falan mı o? Özel bir şey mi? Kablolar mablolar da var üstünde. Pardon. Ses çok açıkmış ya.
Şöyle göstereyim size. Evet, şu an iyi gözüküyor gerçekten.
Ne kalıbı aldın sen?
Asyalı muzu. Evet, kenarından bir toprak geldi. Şimdi şuraya gelecek ya döktüğümüz, ona bir yol açmamız lazım.
Keşke altına da iki tane mandalina falan koysaydın.
Manav mı burası Kamil? Mandalina, iki tane de şuraya mandalina koysaydık diyor. Hayır, bazen diyorum ki acaba bu Kamil yüzünden ELRAEN gibi adamlar haklı mı? Bizim videolarımızda
ELRAEN'in chat'i, ben değilim.
abes abes şeyler görüyorlar bizim hiç görmediğimiz.
Bizlik bir şey yok. Biz ne servis ediyorsan onu izliyoruz. Biz hiç <laughs> alakası bile yok. Ben üstüme alınmıyorum bu lafı.
Asyalı muzu bu. Afrikalı muzu olsa bu kadar olacak. Karpuz mu koyacaksın iki tane Afrikalı muzunun yanına? Mandalina yerine.
Su döktüm. Su üstünde titriyor.
Ya hepsini derlemiş ya.
Titreyerek buharlaşıyor. Seko bak. Bu da titreyerek buharlaşıyor.
Sad. How many did you see?
14,605,000. How many win? One.
Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Gol! Şey kaçırıyor Nihat. Şimdi pas Nihat, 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 Nihat!
Nihat!
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Allah kalbim Allah sen.
Ne yapıyorsun lan? Elimi değdi acaba. <laughs> Siktir lan, nasıl gülüyorlar. Ha, polis mi motoru süren? He. Ulan şu gülmenin üzerine bir ceza kesseydi polis de olsa. Ne polisi la diyorlar. O ne bileyim, bilmiyorum. Ben ne yazıyorsa onu okuyorum oğlum ya. Bilmiyorum ki.
İşten yeni çıktım. Kendimi gangster gibi hissediyorum. Böyle bir bisikletle takılıyorum şimdi. Ama çoğu insan soruyor. Benim dinim neymiş? Falan filan diye merak ediyorsunuz. Benim dinim sıkı çalışma. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let's make some god.
Kendime terapide ter atıyorum aylardır. Her seferinde güç oluyor söndüğümden. Neyse ki henüz olmadım bypasslık. Yaşıyorum ama şüpheliyim öldüğümden. Kontroldeki cinim öte
Vallahi güzel parça yapıyor ya bebe. Ama niye yapmıyor sürekli onu anlamıyorum ya. Yapsa yürüyecek oğlum. Vallahi yürüyecek ya. Bak dedim ona geçen ay. Dedim ki gel birlikte yapalım. Ya ben de o içinde olayım. Beni de heveslendiriyor Adi'nin yapma şekli. Ama tamam abi yok, arka planı hazırlıyoruz. Sözleri hazırlıyoruz. Bilmem. Ya yap işte, otur buna odaklan amına koyayım. Çık şu rolden ya.
yandan kaçamam kavanoza beynimi gömdüğümden. Tesellide bile başarısız denemeler yapıyorum. Hadi bedo neyleri gördün sen?
Amerikan geliyor.
Çok iyi ya. Böyle anları çok seviyorum.
Arkadaşlar terbiyesizin biri gelmiş arabayı buraya saklamış. E ben şimdi bu arabaya çarpsam böbreğimi mi satayım, karaciğerimi mi satayım?
Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk.
Öncelikle çok sempatiksin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eşin güzel ama bayağı. Hatta insan şaşırıyor bu bunu nasıl ayarlamış diye.
Ben bir şey anlatmak istiyorum.
Anlat bakalım bebişko.
Biz 2 ay önce ameliyat olduk.
Ne ameliyatı?
Eşim bana böbreğini verdi.
Kral.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Biliyorsun. Biliyorum. Mahallenizin dostu Örümcek Adam.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Hello? Hello? Excuse me? Do you speak English? I'm a street style photographer and I really like your style.
Thanks, appreciate
Do you think I could take some pictures?
Amına koyayım stil diye şöyle çıkıp bir yere gitsem beni döverler lan.
Yeah. Do you have time? Right now? Yeah?
Yeah, that's it.
Nice.
Ama karizma çocuk. Vazgeçtim.
Telefonlarını karıştırdı. Haluk da insani olarak geldi, dedi ki arkadaşlar dedi, telefonunu karıştıran var mı dedi. Doğan abi de çıkardı telefonunu, benimki karışmaz muhtemelen dedi. Çünkü wallpaper'ında Ferrari var.
Yakışır Doğan'ıma. Alzheimer'sın ve Alzheimer olduğunu unuttum, bu yüzden iyileştin.
Anlamıyorum matematik sayı rasyonel. Valla kuzen bir içtik herkes Jüpiter.
Ha geldi, araba kısmı geldi şimdi. Vazgeçilmez.
There's a lot of turbo lag. But now we're going.
Bunlar online'da katılanlar değil mi? Bizim ekipte böyle süren yok.
Bir susun! Bir susun be! Bir susun ya! Bir susun! Kafam
Ya Sayna nasıl yok ne demek amına koyayım. Gerçi Sayna sürüyor olabilir.
şişti, bir susun ya! Bir kaosu bir bırakalım mı? Bir kaosu bir bırakalım ya. Bir
Sayna mı o? Aile adminmiş. Oğlum niye götünüzden atıyorsunuz her şeyi ya? Bu arada direksiyon setini hala kullanamadım. Girek bir yer artık belmer sikerler kullanalım ya.
Kaosu bir bırakalım ya.
Bekir, senin
Arkadaşlar, arkadaşlar, durun. Durun. Sakin.
Tamam
Kendimi amına koyayım Berat Albayrak gibi hissediyorum. Bir durun ya. Bir durun. Bir durun amına.
Yani ben buradan gideceğim. Biz bu işi bırakacağız hepimiz. Bir yerde biteceğiz yani. Orada yerine sizler geleceksiniz. Gelen adamlar gideni aratmasın. Bizden daha üstün olun. Bizden daha gelişmiş olun. Ben üstünüm diye söylemiyorum. Sen beni burada izleyip de bir şeyime katılıyorsan sürekli ben...
Ey Türk! İşit! Üstte mavi gök basmasın. Altta yağız yer delinmesin. Senin ilini, senin töreni kim bozabilir? Artık titre ve kendine dön.